Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hızlı bir şekilde V P N nasıl kurulur? Aslında V P N nasıl kurulurdan ziyade arkadaşlar rahatlıkla tarayıcınızdan V P N kurmadan nasıl girebilirsiniz bunu göstereceğim. Bunun çok basit bir yöntemi var. Bu işlemi telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Ben bugün bilgisayardan gösteriyorum. Telefonundan izleyen arkadaşlar işlemleri Google Play Store'a girip bu şekilde yapsınlar. Google tarayıcıya giriyorum arkadaşlar. Bilgisayardan yapan arkadaşlarım arama yerine Opera G X yazsın ve aratsın. Eğer telefondan yapıyorsanız arkadaşlar bu işlemi sadece Opera yazın ve aratın. Opera yarattığınızda, şimdi telefondan yapan arkadaşlarım için hızlı bir şekilde gösterelim. Android yazayım şuraya. Siz sadece Opera yazıyorsunuz arkadaşlar. Telefonda bu şekilde görünecek arkadaşlar. Opera'yı indiriyorsunuz. Bilgisayardan yapan arkadaşlarım da Opera G X yazıyor. Söylemiş olduğum gibi Opera G X'e giriyor. Sözleri kabul et. Opera G X'i indir diyorum arkadaşlar. Fazla detay vermeyeceğim. Telefondan yapan arkadaşlarım kurma işlemi otomatik olarak gerçekleşeceği için sadece indir demeleri yeterli, otomatik olarak kurulacaktır. Bilgisayarda yapan arkadaşlarım da program indirildi. Hemen başlatıyorum. Kabul et diyorum. Kabul et diyorum arkadaşlar. İndiriliyor dedi. Tarayıcımı kapatabilirim artık. Sadece Opera G X'in kurulumunu bekliyorum. Opera G X'te arkadaşlar Google Chrome'da olduğu gibi ek bir V P N indirmenize gerek yok. Kendi içerisinde kendi V P N'i var. Telefondan yapan arkadaşlarım için de sadece Opera indirdiklerinde kendi içerisinde bir V P N olacak. Sadece V P N aktif etmeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi başla diyorum. Devam et diyorum. Herhangi bir özel ayarlar yapmayacağım. Şu şekilde hızlı hızlı devam et diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Ağırlıklı olarak Twitter yasaklı oluyor arkadaşlar. Yine olursa da Twitter'ı normal bu şekilde aratıyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda giriş yapamazsanız yapmanız gereken işlem şu şekilde. Bakın sağ köşeden şurada üç çizgi var görüyorsunuz. Hani Google'da olduğu gibi buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir uygulama yüklemiyorsunuz. Opera G X'in kendi orijinal uygulaması. Bunu sağdan tutup aşağıya doğru çekiyorsunuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hemen şurada V P N yazıyor. Ayarla, etkinleştir. Üzerine bir kez tıklıyorum. Tekrar gösterme. Anladım diyorum arkadaşlar. Burada V P N'i etkinleştirin. Bunu açmanız yeterli olacak. Tarayıcı başladığında V P N'e bağlansın mı? Uzun süre ihtiyacınız olacak olursa bunu aktif olarak bırakabilirsiniz. Bunu aktif ediyorsunuz. Ardından bunu kapatıyorsunuz. Şimdi sol köşede görmüş olduğunuz gibi şurada V P N'i görüyorsunuz arkadaşlar. Normal Google tarayıcıya girelim. V P N'e bir kez tıkladığınızda şu an için hangi ülke, hangi konum üzerinden bağlandığınızı gösteriyor. Koruma, güvensiz, güvende. Üzerine bir kez tıkladığınızda korumasız, üzerine bir kez tıkladığınızda korumalı. Peki bunu değiştirebiliyor musunuz? Hemen şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz Asya, dilerseniz Avrupa, dilerseniz de Kuzey Güney Amerika üzerinden bağlanabilirsiniz. Asya'yı ben çok tercih etmiyorum arkadaşlar. Avrupa ve Kuzey Amerika'yı seçebilirsiniz. Ben Avrupa'yı seçeceğim. Avrupa'yı seçtiğinizde görmüş olduğunuz gibi burada adresiniz güncelleniyor. Görmüş olduğunuz gibi Avrupa V P N'e bağlandık. Peki bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Şu anda aktif. Yapmanız gereken giremediğiniz siteye tıklamak. Yine örnek verecek olursak Twitter ağırlıklı olarak yasaklanıyor arkadaşlar. Twitter'a giriş yaparak bu işlemi Kontrol edebilirsiniz. Peki V P N'in aktif olup olmadığını size şimdi ben nasıl ispatlayabilirim? Merak ediyor olabilirsiniz. Hemen şuradan YouTube'a giriyorum. Avrupa V P N'i kullandığım için görmüş olduğunuz gibi Türkçe başlıklar gelmiyor arkadaşlar. Tamamen Avrupa ile ilgili. Bakın hemen V P N'e tıklıyorum. V P N'i kapatıyorum. Google sayfasını yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi her şey Türkçe'ye döndü. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yine V P N açalım. Tekrar yenileyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şu ilk videoya takılmayın. Bu ilk video dünyada viral olmuş yüksek ihtimalle veya benim, e, önerilen videolarımda olduğu için görünüyor. Buna çok takılmayın. Bakın tamamı değişiyor. Hatta V P N'e gelelim. Avrupa'yı Kuzey Amerika seçelim arkadaşlar. Birkaç saniye bekleyelim. Yine YouTube'u yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi her şey yine değişiyor. Şu birkaç tane, e, Türkçe video çıkıyor arkadaşlar. Bunlar benim bilgisayarımda bulunan çerezlerden dolayı önerilen videolar. Dikkat ettiğinizde tüm videoların güncellendiğini, bulunmuş olduğunuz sunucudan yani V P N adresi üzerinden giriş yaptığınızı anlayacaksınız. Çok da uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Ne demek istediğimi anladınız. E, telefondan yapan arkadaşlarım nasıl yapacak? Telefonda da sol üst köşede kullanıcı metni var arkadaşlar. Hemen orada kullanıcıya tıklıyorsunuz. V P N üzerine tıklıyorsunuz. Avrupa'yı veya aynı burada olduğu gibi Kuzey Güney Amerika'yı seçiyorsunuz. Orada ayrıyetten bir tane daha seçenek olacaktı yanlış hatırlamıyorsam Asya dışında. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan dilediğiniz yasaklı sitelere bu şekilde giriş yapabilir ve işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.